Bismillahirrahmanirrahim. Yine sarf ilmi ile ilgili sigalarla devam ediyoruz. Bugünkü konumuz mastar binai merre ve mastar binai nev. İki konuyu birden alacağız. Çok kolay olduğu için yine Mehmet Ali kardeşimiz öğrencilerimizden kendisine bu dersi anlatması için hem bir özgüven kazansın diye hem de öğrencilerimiz nasıl bir bakalım diye seviyesine sizlerle paylaşmak istiyoruz. Buyur Mehmet Ali'ciğim.
Mastar binayı merra ve mastar binayı nevi yapmak için.
Evet, ilk önce elimizde nasara fiili var değil mi?
Evet hocam.
Yazalım. Nasara fiilinde ne gibi değişiklik oluyor?
Fiili mazinin sonuna yuvarlak T harfi ekleyip orta harfine orta harfini sakin bırakıyoruz.
Evet.
Nasraten.
Nasraten.
Mastar binayı nevide de baştaki harfin harekesini kesre yapıyoruz.
Evet, aynı cezimliyoruz. Sonuna ten, tün, tin koyuyoruz. İlk harfi de ne yapıyoruz? Kesra yapıyoruz. O zaman nasara yardım etti. Nasreten anlamı nedir?
Bir kere yardım etmek.
Bir kere yardım etti. Nasratani, nasarat, yardım etti.
İki kere yardım etti. Çok kez yardım etti.
Evet. Peki nisraten bir şekilde değil mi?
Bir şekilde yardım etti.
Bir çeşit, bir şekilde yardım etti. Nisratan, nisrat.
İki şekilde yardım etti. O cemi şekilde yardım etti.
Evet, o zaman son kez nasıl yapılıyor dersek, ilk harfimizin eğer mastarı bina-i merra dersek feth alıyoruz. Bina-i nev dersek kesr alıyoruz. Ondan sonraki harfin harekesini cezimliyoruz. Sonuna da tenten koyuyoruz ve konumuzu böylece bitirmiş oluyoruz.